Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye resmen kahroldu. Şehit ateşi düştü. Uzman çavuş Serkan Taşçı şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı Pençekilit Operasyonu bölgesinde uzman çavuş Serkan Taşçı'nın şehit olduğunu açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklama şu şekildeydi. Pençekilit Operasyonu bölgesinde kahraman silah arkadaşımız piyade uzman çavuş Serkan Taşçı arazide kayarak düşmesi sonucu şehit olmuştur. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz. Uzman çavuş Serkan Taşçı'nın acı haberi Bursa'nın Osman Gazi ilçesi Panayır mahallesinde yaşayan annesi Gülçiçek'le babası Fikret Taşçı'ya ulaştı. Şehidin ailesinin yaşadığı eve Türk bayrağı asıldı. İki kız, iki erkek çocuğu sahibi olan dört çocuklu Taşçı ailesi en küçük çocuklarını kaybetmenin acısını yaşarken şehidin ağabeyinin de bekçi olduğu öğrenildi. Ailesinin yaklaşık 10 yıl önce İstanbul'dan Bursa'ya taşındıkları öğrenilirken yakınları şehidin bir yıl önce akraba düğününe katılmak üzere Bursa'ya geldiğini söyledi. Bekar olduğu öğrenilen şehit Taşçı, yarın Bursa İl Müftülüğü bahçesindeki Hüseyin Durmaz Camii'nde düzenlenecek törenin ardından toprağa verilecek. Değerli izleyenler, Türkiye'ye çok büyük acı geldi. Milli Savunma Bakanlığı şehidin ardından şehidin intikamını alma yemini etti ve iki teröristi mühimmatlarıyla beraber etkisiz hale getirdi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli Savunma Bakanlığı sınır hattında şehitlerimizin intikamını almaya devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Pençekilit Operasyonu bölgesinde iki terörist silahlarıyla beraber etkisiz hale getirildi.